Selam dostlar. Ekranda gördüğünüz gibi Survival Sezon iki videosu ile ilk videosuyla karşınızdayım. Herobrine serisine artık son verdik. Bunun sebebi size de sordum. Anket açıp genel çoğunluğunuz devam etmesini istemedi. Bayağı kanalı da düşürdü bu arada o seri. Bayağı şu an rezil bir haldeyiz. Düştük yani. Bu seriyle de biraz yükseltmek istiyorum. Zaten hiçbir seed falan girmeyeceğim. Direkt dümdüz böyle bir gireceğim. Artık ne gelirse, neresi olursa fark etmiyor. Tamamen doğaçlama bir seri olacak. Herhangi videodaki yaptığım her şeyi burada yapacağım. Videoda hiçbir şey yapmayacağım. Ee, biraz kötü bir yerde spawn olduk sanki. Bakayım. Evet evet bir tık kötü bir yerde spawn olduk ama çok artık bir yirmi bir sürümüyle beraber e, şeyin çok önemi yok spawn chunk'ın. Çünkü üçe üç olacak şekilde kadar düşürdüler herhalde. Herobrine serisini neden bıraktığım konusuna gelecek olursak e, ben çok eğleniyordum seri boyunca. Çok böyle hoşuma gidiyordu oynarken. Zevkli oluyordu, eğlenceli oluyordu. Ama e, izlenme konusunda, önerme konusunda bayağı kötüydü o seri. Ve artı olaraktan yani sizler de çok beğenmemişsiniz. Ankette de yani yüzde seksen küsür falan bir istenmeme çıktı. Ben de istenmeyen seri oynamama kararı aldım. Çünkü saçma olur şimdi. yüzde seksenin istemediği bir şeyi bırakıp da kendi istediğimi oynamak saçma gelirdi. O yüzden o seri artık bitti. Ee, bunun bir de Survival, yani şu an oynadığım Survival serinin normal bir oynadığım bir versiyonu vardı. Tolga'yla falan bir adada başlayıp böyle devasa bir base yapmıştık. O seriye aslında devam edecek ama sonra bir baktım yani girdim böyle, oğlum yapacak hiçbir şey kalmamış o seride. Bir de artı olaraktan son videodan bayağı bir zaman geçtiği için hani yeni gelen izleyiciler, yani yeni gelen dostlar falan çok seriden anlamayabilirler veya unutanlar da vardır illaki seriyi. Ben de dedim en azından yeni bir seriye başlayalım. Daha zevkli olur. Hem sıfırdan Minecraft başlamak her zaman benim için çok daha zevkli olmuştur. Kasılmak falan bayağı, bayağı eğlenceli bu oyunda. Şöyle ben bir fırın falan yapayım şöyle klasik e, balta, kazma. Şöyle değil mi lan? Bir dakika ben ne yapıyorum bu? <laughs> Şöyle. Şöyle heh. Artık hardcore falan da olmadığı için ölme konusunda çok çok daha rahatız. Bayağıdır yine hardcore oynadığımız bir şeye girmiştik, döngüye girmiştik. Burada köy mü var? Abi çöle denk gelmemiz. Oğlum bu nasıl bir oğlum şey diyeyim, çok güzel seed. Bak şurada terakota var. Şu ileride savanna var. Burada jungle biome var. Burada çöl var. Oyun boyunca arayacağım bütün hepsi denk geldi. Ve bence şuraya da yerleşebilirim. Burayı biraz böyle eşiyip belki burayı birazcık önümü açıp bu dağın içerisine veya dağın etrafına yerleşebilirim. Ya şu anlık birazcık odun kasayım. Etrafı keşfe çıkayım. Hatta maden de yapalım. Bu video biraz uzun olsun. Maden de yapayım. Güzel bir şekilde kasılalım. İkinci bölümden seriye çok hızlı güzel bir şekilde devam edelim. Bu seride çok tuhaf tuhaf böyle çok manyak projelerim var. Aklımda kafamda çok deli şeyler var. Hepsini gerçekleştirmeye çalışacağım. Yine böyle mega şeyler yapacağım. Farmları olabildiğince en verimli hale getireceğim. Çünkü üreticinin nasıl kullan- kullanıldığını birazcık anlamaya başladım. Yabancılardan falan gördükçe anlamaya başlıyorum üretici. Üreticide çok deli sistemler yapılıyor. Çok mükemmel sistemler yapılıyor. Onu kullanmadan olmaz. Şimdi şu aşağıya bir bakalım. Burada bir o maden girişimi çok güzel bu arada. Çok güzel. Direkt spam chunk'ta Yani spawn olduğumuz bölgede maden var. Şöyle bir S S'ini alayım ben buranın, unutmayayım çünkü buraya yerleşeceğim. Öldüğümüz zaman yatak matak bir şey olsa belki buraya geliriz. Veya keşifte daha iyi bir yer bulursam oraya yerleşirim. O zaman yardıralım şuradan aşağı. Ee, sizi çok sıkmamak için ben burada bulabildiğim, toplayabildiğim demirleri, kömürleri hepsini kayıta koyayım. Ya boş boş böyle maden yapma şeyi güzel olmuyor ya. Ben madene giriyorum da olabilecek en büyük şeyi unuttum. Madene niye giriyorum ki ben? Yemeğim yok. Bir köy mü bir şey bulmam lazım bu şeyde, çölde. Hatta direkt ben köy bulmaya falan gideyim. Yemek sorunumu bir halledeyim. Öyle madene ineyim. Bak en temel şeyi unuttum. Ve derken bu tepeye baktığımda ben köy gibi bir yer görmüştüm ve eminim burası da köy ve tapınak da var. Aa güzel. Şimdi tapınaktan bir elmas çıksa, demir çıksa var ya, tadından yenmez. Özellikle demir. Şu an elmastan çok demire çok fazla ihtiyacım var. Aa, terk edilmiş köy mü? Ya <laughs> ben ne bahtsız şanssız adamım ya. Seed on numara, köy de on numara olsaydı tadından yenmeyecekti. Bir de Lush Caves var aşağıda. Abi kötü oldu ya. Keşke... Aa, saman balyaları duruyor. Ben saman balyaları yoktur diye düşündüm. Ama köylü olayından geride kalacağız gibi. Neyse şurada aşağı inelim. Şimdi şunu bir kırayım. Bakalım. O büyülü altın elma çok güzel. Tamir kitabı bayağı iyi. Zümrüt. Bu ipleri de alayım, belki yay yaparız. Ateş koruması. Alayım, büyü büyüdür. Barutun almaya gerek yok. Kemikleri al, ipleri al. Belki ipler ileride bir işimize yarayabilir. Büyülü altın elma güzel oldu ama hardcore'da değiliz. Hardcore'da olsam çok çok daha iyi olurdu. Güzel, kırk altı tane saman balyası topladım. Şimdi madene inebilirim. Evet, çok güzel oldu. Şurada kemiklerin arası... Oğlum kemikler falan oluşuyor mu ki? Neyse, oluşuyormuş demek ki. Şurada demir damarı. Şurada da elmaslar var. Burada da elmas varmış. Burada da demir varmış. Bayağı bir toplayacağız anlaşılan. Az önceki elmaslar aldım yedi tane. Etrafta bayağı bol bol maden var. Demir var, işte elmas falan var. Bunların hepsini ben toplayayım ya. Hiç bir daha zamanınızı almayayım. Ben direkt bunları toplayıp halledeyim her şeyi.
Şimdi iki tane kova yaptım. Bunların birini şu beyaz olanı alacağım. Diğerine de bu pembe olanı alacağım. Belki base falan yaparsam orada bunları çoğaltırım. Çünkü hiçbir seride Axolotl'un en değerlisini bulmadım. Belki oturup onunla uğraşırım. Ya onu bulma taktiği biraz daha böyle basit ama uğraşırım ya. Çünkü hiç elde etmedim o en nadiri. Bence artık madenden çıkma zamanı geldi. İkidir ölümden zor yırtıyorum böyle. O zamanlar kayıtlı olmadığım için tabii ki de göremiyorsunuz. Ama mesela şöyle çok ölümden döndüm. Mesela böyle. <laughs> Bak kayıtta canlı yaşadık mesela. Ananı, bak öleceğim bu arada. Net öldüm. İyi, güzel, yırttık, güzel. Şurada bir yiyeyim şunu. Ee, ne diyordum he? Evet, madenden çıkacağım. elli tane demir, otuz üç tane elmas yeter. Bu arada seed elmas bakımından da çok bereketli bir seedmiş. Yani nereye baksam elmas gördüm. Bayağı sağlam, ma- madenleri falan da bayağı büyüktü. İleride zaten seed'i, map'i falan veririm. Hani oynamak isteyen oynayabilir. Yukarıya çıktım. Ee, az önce şu bölgeye yerleşeceğimi söylemiştim ama oraya çok yerleşmeyi düşünmüyorum. Çünkü çok fazla ağaç var ve tepe var. O tepeyi falan yıkmam gerekiyor. Çok uğraşmam gerekecek orayı istediğim hale getirmek için. O yüzden buralardan uzaklaşmayı düşünüyorum. Ee, şu tarafa doğru biraz gideceğim çünkü şurada ağaçlar var. Büyük ihtimal ya plains'e açılıyor ya da normal bu ağaçların olduğu yere açılıyor olabilir. Gece olmuş, biraz sıkıntı ama oraya doğru ulaşacağım. Güzel bir yer bulana kadar çok kayda girmeyi düşünmüyorum. Bayağı gezeceğiz gibi. O zaman ben güzel bir yer bulayım bakalım. Açalım. Kırılmazlık bir. Yok ya, almayacağım. Çok yer kaplar. O güzel, bayağı demir çıktı. Şu toprakları at. Kumulları da alalım. Setimize falan basarız da şu kömür. <laughs> Neyse şunu at. Envanterim çok dolmuş. Benim yerleşik bir yer bulmam lazım acilen. Burada ne var? Kırılmazlık bir. Aslında kırılmazlık bir, kırılmazlık iki bir işe yarayabilir mi? Yarar da çok uğraşmak istemiyorum şu anda onları. Aa, kırılmazlık üç. Bak şu an mesela bu işe yarar. Bu şu an çok işe yarar hem de. altı, yedi tane de altın, güzel. Aa, gezgin tüccar bir anda <laughs> spawn oldu önümde. Yani çok da önemli şeyler satmıyor. Şu belki iyidir diyecektim. Hiçbiri iyi değil. Ama kayışın önemli. Kayışını alabilir miyim? Çok güzel. Balta kırıldı. Kayış bana yeterli. Kayış bana yeterli. Bence kusursuz bir yer buldum. Uzun bir arayıştan sonra. Neredeyse iki bin beş yüz blok falan geldim. Çok uzun sürdü. Bu yolda bayağı bir yürümek ve acı çekmek zorunda kaldım. Ya şurası karlı da daha, yani açıklayacak olursam bölgeyi, e, yüksek bir bölge şu anda. yüz dördüncü katmandayız. Etrafımız dağlarla çevrili. Şu ilerisi savanna. Şurası çiçek biyomu. Şurası normal bayağı büyük bir orman. Oradan istediğimiz kadar ağaç ve odun sıkıntımızı halledeceğiz. Burası da kiraz ağacı biyomu. Yani şöyle bir fikrim var. Belki şöyle şuralara falan bu dağın içerisine şöyle bir yerleşim yapabiliriz. Veya e, direkt buraya ben bir ufak bir idarelik küçük bir ev falan bir şeyler yaparım. Bölgeye yayılabilirim belki. Şuralara köprü falan çekip alana yayılabilirim. Şu anlık çok bir fikrim yok. Ya da direkt şu şuradan bir şey, buradan bir şey, bu ortaya bir base yapabilirim göleti, gölün üstüne. Şu an çok bir fikrim yok. Aklımdakiler bunlar. Ben idarelik şimdi küçük bir ev gibi, ev tarzı bir şey yapacağım. Ama ne yapacağımı bilmiyorum. Tamamen doğaçlama yapacağım. Pembe ağaçların sadece şu şeyini kullanacağım. Soyulmamış halini kullanacağım. Bunlar tam sütun, yani bir evin kolonu falan olması için çok güzel bir tercih bence. Ve birazcık chest yapmam lazım. Ve bütün eşyalarımı sandıklara bir boşaltayım ben. Çünkü envanter dolu olunca biraz kafam karışıyor. Tamam, şu anlık bu boşaltım bize yeter. Ee, dediğim gibi birazcık kiraz ağacı toplayayım. Biraz normal ağaç toplayayım. Öyle devam edelim bakalım ya. Az önce odun toplarken bayağı kusursuz bir yer buldum. Burası böyle full kiraz ağaçlarıyla çevrili, ortası boşluk bir bölge. Buraya yerleşeceğim. Bence mükemmel bir yer buldum. İçerisinde yapabildiğim kadar bu her şeyimi de köyümü, base'imi buraya yap yapacağım. Çünkü şu an aşırı güzel bir yer bulduğumu düşünüyorum. Şimdi eşyalarımı gidip alıp geleyim. Evet, tekrardan bir bölge değiştirme ile karşınızdayım. Şu az önce bulduğumuz yer şurası. Yani şu aşağı kısım. Şu tepeyi bir açtım. Şuraya baktım. Çok güzel bir yer buldum. Burası da çok güzel. Çünkü buranın mesela burası dümdüz. Mesela dağın içerisine bir chest yeri falan yapıp bu etrafına şöyle yerleşebiliriz ve şu küçük bir ada var. Şurası da küçük bir yarım ada aslında. Yani buralarda çeşitli build'leri, farmları falan bu kısımları da yapabiliriz. Şurayı büyük ihtimal bir heykel ve istasyon gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Tamam, artık kesin yüzde yüz kararım, buraya yerleşiyorum. Çok fazla yer şeye değiştirdim video boyunca. Yerleşim yerlerini değiştirdim ama buraya yerleşeceğim. Hem böyle bu kanalın ilk serilerinden olan Hardcore serisine de çok benziyor bu alan. O da böyle e, direkt büyük bir dağın ve gölün yanında bir bölgedeydi. O zaman nasıl yapalım? E, ben elimdeki odunlarla veya yetmezse etraftan topladığım odunlarla ufaktan bir küçük bir ev yapayım. Ama çok böyle alanı kaplamayayım yaptığım evle. Hani belki şuradan falan giriş yapabilirim. O yüzden şuraya minik bir ev yapacağım. Oğlum bura bayağı benim eski Hardcore serisindeki yeri çok benzedi. Şuraya yapayım. Burası iyi olur. A dur, yok böyle değil. Şurayı kol olarak kullanacağım. Evet, ev bitti. Ev bayağı adı gibi oldu. Aşure, <laughs> aşure gibi oldu ev. Yani elimde ne varsa ladindir, kiraz ağacıdır, meşedir. Yani elimdeki her şeyi kullanmaya çalıştım ev için. Ya şu an böyle oldu. Buraya da tabureyle evin ismini falan yazdım. Yerleşimi şu an böyle yaptım. Hatta burada yatak var. Ee, üst katı kullanamıyorum çünkü küçük, küçük bir mi- mimari hata yapmışım. Buradan girdiğimiz zaman kafamız şuraya çarpıyor. Bu orta bölüme gidemiyoruz. Yatağı oraya koyacaktım normalde ama e, Artık yapacak bir şey yok. Yani burada köşede kıvrılır uyuruz. Chestleri tek tek yerleştirdim. Böyle hepsini kategori kategori ayırdım. Şimdi şu elimdeki bambuları falan biraz ekeyim. Hafiften bir de böyle şeye falan başlayalım. Tarıma falan başlayalım. Çünkü yani bu ekmeklerin belli bir sınırı var. Belli bir süre sonra illaki bitecekler. Hatta tarla için şurası tamamen bence kusursuz bir alan. Şurası, şu iki yer. Havuç falan yok elimde böyle. Sadece yerden <laughs> onu satayım. Tam da çıktı. Buğday tohumu falan toplayacağız böyle. Böyle birazcık arayacağım ben tek. Yani biraz uzun sürecek ama bir yirmi otuz tane yeter. Şeylerin de var. Aa, aslında niye yirmi otuz tane? beş tane altı tane yeter şu anda. Kemik tozum bayağı elli, elli küsür falan kemik tozum vardı. Onlarla biraz çoğaltalım. Ha, kırk üç tane bir şey. Yine yeter. Hepsini bunların dönüştür. Ben bir ara çapa yaptım da kırılmış herhalde. Ha yok, buradaymış, tamam. Ben yine de bir tane daha yapayım da o kırılır. Şimdi önemli olan buraya bir kere ekim yapabilmek. Buraya bir kere ekim yaptığımız zaman zaten hani toprak galiba algılıyor ve daha fazlası şey yapıyor. Daha, daha hızlı büyümelerini sağlıyor. Ben öyle şey yapıyorum, hissediyorum. Hani mesela şöyle beklettiğim zaman bayağı uzun bir süre sonra büyüyorlar. Ama böyle çok daha hızlı büyüyorlar. Bir kere bir kere büyüdükleri zaman toprakta. Hani öyle bir mekanik var mı bilmiyorum. Bu kendi keşfettiğim bir şey. Hem böyle böyle kemik tozu basaraktan da tohum elde edip burayı fullleyeceğim şimdi. Evet, tamamdır. Şu anlık bu tarla bize yeter. İlerleyen zaman tamamdır. Şu anlık bu tarla bize yeter. İlerleyen zamanda yemek durumuna, açlık durumuna göre tarlayı büyütüp veya küçültürüm. E, kemik tozlarımı da harcamayacağım. Tarla kendi kendine büyümeye başlasın. Şurada bambular falan da büyümeye başladı. Çok iyi bir şey. Çünkü bambularla falan build yaparken, ya pardon, daha doğrusu build yaparken bambular falan çok işe yarıyor, iskele falan yaparken. Elimde fazladan havuç veya elimde hiç havuç veya patates olmadığı için bu bölgeyi şeker kamışı yapmayı düşünüyorum. Hani full şeker kamışı yapacağım burayı. Ama şöyle yapacağım. Ee, mesela şöyle bir blok boşluklu bir blok, yani parsel parsel yapacağım. Çünkü böyle daha verimli kullanırım alanı. Şöyle ben birazcık burayı kazayım. Bir demek istediğim bir yapayım buraya. Demek istediğim böyle, yani böyle daha verimli olup kullanırım bu alanı. Dümdüz şerit çekip onun etrafına şeker kamışı koymak alandan boş boş yani şey olur, alanı kaplamış olur. Böyle bir bloktan dört tane şeker kamışı ekebiliyorum. Yolda da bayağı şeker kamışı toplamışım. on dokuz tane şeker kamışım vardı. Hani zaten büyü masasını yapana kadar işime yarayacak. Ondan sonra çok bir işime yaramayacak bu şeker kamışları. Ha belki zümrüt kasmak için kütüphaneciye falan satarım. Dostlar bir de bu bölgeye neler yapayım? Sizler de yorumlarda bunları belirtirseniz iyi olur. Hani benim aklıma gelmeyen şeyler falan olur veya güzel mantıklı fikirler olur. Bu bölgede sizin fikirlerinizi kullanırız. Çünkü bölge çok güzel. Bayağı bir fikir lazım burayı doldurmak için. Şimdi bir de şöyle bir şey yapacağım. Ee, şu odunları ve tahtalarla birazcık tabela elde etmeye çalışacağım.
altı tane oldu. altı tane yetmez. Ee, meşem yok mu hiç ya? Yok. Biraz meşe toplayayım ben. Ama bu on beş tane yetebilir. Yani bunlarla şimdi şöyle bir şey yapacağım. Buraya küçük bir sütun çekip bu tabelayla buraya kanala katıl yapanların isimlerini yazacağım tek tek. Yani öyle aklıma geldi çünkü hiç böyle bir şey yapmamıştım. Katıla jest yapmamıştım. En azından seride bir anıları falan olur katıl yapanların da. Yine bir tüccar köylü geldi. Bakalım neler satıyor. Ya belki mangrove mantıklı olabilir ya. Hatta ben mangrove alayım alayım. Bütün zümrütleri bir tane mangrove harcadım, gitti. Tamamdır, bitti. Biraz mezar taşı gibi <laughs> oldu bunlar ama her e, katıl yapan herkesin ismini buraya yazdım. Bir de katıl demişken e, katıl abonelerine özel bir bizim sunucumuz vardı hatırlıyorsanız. E, o sunucuyu birinci sezon mantığıyla şu anlık ara verdik. Birkaç bir ekleme yapacağız oraya ve güzel bir seed bulduktan sonra ikinci sezonunu yapacağız. Buradan da haberini vereyim. E, yakında açarız bir belki on beş güne, belki bir aya. Daha şu an çok karar vermedik çünkü Tolga ile bunu oturup bir konuşmamız lazım. Oğlum harbi mezar taşı gibi oldu burası da ya. Belki altların, altlarına şöyle YouTube şeyleri oluyor, kafaları oluyor. Onları da koyabilirim. Bir de dostlar şöyle bir şey yapacağım her bölüm artık. Ee, evin şu kısmına bir tane çerçeve koyup, çerçeve yapacak derim yok. Çerçeve koyup o çerçevenin içerisinde mesela bu videonun altına gelen en benim favori yorumlarımdan bir tanesini buraya koyup videoda okumayı düşünüyorum. Ya istek olur yani kendi beğendiğim bir yorumu koyacağım. Tolga'ya falan tanıdığım bir kişiye torpil de olmayacak. Onu da söyleyeyim. Güzel yerleştiğimize göre bence biraz keşif yapalım. Ee, bakayım bu tarafa doğru, şu tarafa doğru, yok bu tarafa doğru biraz yaklaşıyoruz. Yani şu tarafa doğru gittiğimiz zaman ilerleyen kısımlara, yani geri kalan dünyanın, dünyanın geri kalan kısmına doğru gideceğiz. Ya bu taraf geldiğim taraf olduğu için bu tarafa bir daha gitmeyeceğim. Biraz keşif yapalım. Belki köy mü vardır etrafta. Yani önemli olan zaten köy. Böyle birkaç tane önemli yapı ne olabilir şu an çok aklıma bir şey gelmiyor. Biraz gezelim. Aynen aynen bayağı ileride köy var. Koyu meşe, huş, dümdüz taş. Şu tarafa falan mı dönsem? Oğlum full huş ya. Bir şey söyleyeyim mi? Keşif yapma isteğim şu an bir anda yok oldu. Huş ve kötü bir biyomlarla falan karşılaşınca çok böyle isteğim kalmadı. Oralardan dümdüz yürüyeceğim falan filan. Hiç oralardan gidip de ekmek harcamak istemiyorum. Zaten etrafımda hayvan yok. Yani kiraz biyomunda inektir, koyundur, domuzdur. Bunlar daha fazla çıkıyor diye bir bilgim var. Baskıncılar mı geldi? Çok güzel. Zaten bir bunlarımız eksikti değil mi? Hani yerleşmişiz. Belki oyunda iki gün bile olmamış yerleşeli. Hemen baskıncılar. Aa dur dur. Civciv çıkacak mı? Çıkmadı. Oğlum burası tavuk adası falan mı? İki tane tavuk var. Durmadan burada yumurtluyorlar herhalde. Çok bir yumurtadan da bir şey çıkmıyor ama bu adayı var ya, çok güzel fikirlerim var şu an ama bayağı bir gelişmem <laughs> lazım onun için ve bayağı bir blok falan elde etmem lazım. Bakırdır, taştır, o tür şeyler falan elde etmem lazım. Burayı bir geçiş yeri gibi bir şey olarak düşünüyorum veya bir şeylerin toplandığı bir bölüm olarak. Şu an çok spoiler vermeyeyim, ilerleyen bölümlerde büyük ihtimal yapabiliriz. Neyse o zaman bu videoyu bitirelim artık.
Ya bu video bir nevi böyle haber videosu, bilgilendirme videosu ve yeni serinin başlangıç videosu olarak oldu. İlerleyen bölümlerde tam gaz gelişmeye, olabildiğince hızlı hızlı o sıkıcı aşamaları geçerekten yap mega base'lere, mega işlere işleri yapmaya başlarız. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.